Evet arkadaşlar, Denizli Far Tasarım Merkezi olarak bugünkü Mercedes farlarımızın bir farını bitirdik. Sizlere buradan arkadaşlar bitmiş olan farımızın ve bitmeyen olan farımızın görüntülerini çekmek istedim. Arkadaşlar, bu Mercedes'in A180 boş paket olan farları, yani CLA ile aynı kasa. Biz bunları tamamen orijinal gündüz led sistemi ve sinyal sistemi ve aynı zamanda Bosch marka olarak mercek, Bixenon mercek uygulaması ve selamlama olarak da farımızı şu anda bitirmiş bulunmaktayız. Önce boş olan farın bir görüntüsünü sizlere bir göstereyim. Arkadaşlar, şu şekilde farımız görmüş olduğunuz gibi halojen kısımlı arkadaşlar. Sinyal kısımları vesaire her tarafı halojenli olduğu için bu farımızda hiç led tarzı bir olay söz konusu değildir. Burada da arkadaşlar yapmış olduğumuz far ve aynı zamanda orijinal CLA'nın gündüz led sistemi ve sinyal sistemi arkadaşlar. Ve aynı zamanda mercek sistemiyle ve şurada da selamlama olarak yapmış olduğumuz bir sistem. Arkadaşlar buradaki sistemimiz tamamen kendi yapmış olduğumuz sistem. Yani kendi çanağın üzerinden farklı bir led entegrasyonunu yaparak bu farımızı da bitirmiş bulunmaktayız. Yine aynı çanak üzerinden burada yapmış olduğumuz sistemi dahil ettik ve burada selamlamayı olarak kabul ettirdik farlarımıza. Bu şekilde bir çalıştıralım sistemi. Kamerayı bir koyalım. Arkadaşlar bu şekilde gündüz ledlerimiz mevcut olacak. Bu şekilde. Tamamen orijinal bir gündüz ledi diye zaten daha önce söylemiştik. Orijinal yine Mercedes'in CLA'nın LED ünite sistemli paketin sistemini tamamen boş olan farlarımıza adaptif yapmış bulunmaktayız. Bu şekilde gündüz ledimiz var. Şöyle bir kısa farlarımızı bir çalıştıralım. Şu andaki mercek sistemimiz çalışıyor arkadaşlar. Sadece kısa farlarımız yol aydınlatma sistemi olarak dahil oldu. Ve aynı zamanda yine selektörümüz mevcut bu farlarımızda. Bu şekilde arkadaşlar. Yani iki kısa 4 uzun olarak tekabül ediyor farlarımız.
Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, burada kullanmış olduğumuz ürünlerde tamamen orijinal ürün. Yine üstüne basarak söylüyorum. Hiçbir şekilde yan sanayi, Çin malı vesaire led kullanılmadı. Tamamen orijinal bir sisteme dahil ettik farlarımızı. Yani yol görüşü, performans açısından gayet çok çok güzel. Şu şekilde çıkartalım. Şimdi gündüz selamlama konumunda arkadaşlar. Farımız bu şekilde selamlamayı dahil edecek. Sadece selektör verdiğim kısım uzun olan kısım arkadaşlar. Ne kadar etkili olduğunu görebiliyorsunuzdur. Zaten düzgün led kullanılmıştı. Şu anda gündüz ledini açtık. Bu şekilde selamlamayı gösterirsem daha net görebileceksiniz kameradan dolayı. Gündüz selamlama bu şekilde olacak arkadaşlar. Ve sinyal modülümüz var arkadaşlar aynı zamanda. Bu sinyal modülümüzde de yine yapmış olduğumuz yine orijinal bir sisteme dahil ettik. Araç hangi tarafa sinyal verildiği zaman o tarafın gündüz ledi sönecek ve sinyal konumu devreye girecek arkadaşlar. Yani bu şekilde olacak. Sinyali kapattığımızda ise arkadaşlar yine ortalama 2-3 saniye sonra sinyal gündüz ledimiz tekrardan dahil olacak bu şekilde. Yani her sinyali açtığımızda sinyalimiz otomatik olarak kapanacaktır. Bu şekilde. Sinyal ve gündüz ledinin arkadaşlar ayırmamızın sebebi şimdi gündüz ledimiz beyaz olduğu için illaki sinyal konumundan daha çok çok yüksek olacaktır. Ve biz de burada tamamen bu görüntüyü ayırmış bulunmaktayız. Bu şekilde farlarımızı bitirdik. Nasipse aracın diğer farlarını da yapacağız. Daha sonrasında arka stopları falan var bu arabanın. Onlarda led paket dönüşümünü sağlayacağız. Ve daha sonrasında bittikten sonra artık ön far ve arka stoplar da dahil video ve fotoğraf çekimlerini yapacağız. Şimdilik herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.